Zor bir dönemde zor bir görev üstlendiniz gerçekten.
O iletişim kanallarını açık tuttuğunuzda gerçekten her insanımızı mutlu edebilecek bir yönetim sergileyebilirsiniz.
AK Parti Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adayı, Kahraman Şehrin Yiğit Evladı Fırat Görgel seçim çalışmalarına start vermesinin ardından bu alandaki faaliyetlerine hız kesmeden devam ediyor.
İşimizin böyle çok zor olduğunu kendimi inandırmıyorum. Yani ben gerçekten tüm ekibimizle beraber, çünkü Kahramanmaraş'ta dediğim gibi çok ciddi bir insan kaynağı var. Çok ciddi manada yapılacak iş var.
Bu kapsamda Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Görgel kentin dünyaya açılan penceresi Aksu TV'nin en sevilen programlarından Haber Ötesi'nin canlı yayın konuğu oldu.
İnsanların böyle günlük yaşamlarını daha rahat yaşaması için tabii ki planlarımız, projelerimiz var.
Burada Kurtuluş Şükür'ün gündeme dair sorularını yanıtlayan Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Görgel Kahraman, şehrin her köşesine dokunacaklarını, yaralara merhem olacaklarını ifade etti.
Ayağı yere sağlam basan, neyi nasıl yapacağımızı gösterdiğimiz projelerimizi de inşallah kampanya sürecimizin ortalarında, Şubat ayında vatandaşlarımızla paylaşacağız. Vatandaşımız orada da şunu görecek zaten. Evet, bu arkadaşlar derslerini çalışmışlar, bu işi yönetirler, bu işten 5 yılın sonunda alınlarını ak bir biçimde çıkarlar. Yani o şeffaf yönetim anlayışını sonuna kadar sergileyeceğiz ve şunu bilecek, belediyemiz çalışıyor. Yani belediyemiz çalışıyor, sorunlara hakim, sorunlarla ilgileniyor. Bunu tüm iliklerine kadar bütün vatandaşlarımız hissedecek. Bana güvenen her insana çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben büyük bir sorumluluk aldığımın farkındayım. Her yerini bildiğim şehrime hizmet etme ve oraya dair bir şeyler yapabilme imkanı verdi bana. Ben bunu gerçekten çok iyi kullanacağız. İyi çalışacağız biz. Çok doğru çalışacağız. Buranın kaynaklarını hiçbir şekilde heba etmeyeceğiz ve gerçekten işin sonunda ben bu arkadaşlara iyi ki güvenmişiz. Allah razı olsun bu ekipten dedirteceğiz. Benim bütün amacım o.
Ayrıca AK Parti Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Adayı Fırat Görgel, 5 yıl boyunca şehre kendini vakfedeceğini ve vatandaşın belediyenin varlığını her yerde hissedebileceğine dikkat çekti.
Benim görev sürem 5 yıl. 5 yıl boyunca bu memlekete ne yapabilirsem, ne kadar fazla yapabilirsem, ne kadar bu memleketteki insanların konforunu geliştirebilirsem, ne kadar yaşamlarını kolaylaştırabilirsem benim için doğru odur. 31 Mart'ta vatandaşlarımızın duasıyla, desteğiyle seçilirsek inşallah 1 Nisan'dan sonra durdurak bilmeden o 5 yıl şehrime kendimi vakfedeceğim. Tüm arkadaşlarımız da kendini vakfedecek inşallah. Ondan sonra da 5 yılın sonunda alnımız ak bir biçimde vatandaşımızın karşısına çıkmak bizim en büyük arzumuz. Vatandaş Belediyesine ulaşılabilir olmalı. Vatandaş belediyesine kendisiyle arasındaki iletişimi koparmadığını görmeli. Bir defa biz bunu mutlaka yakalayacağız. Yani o anlamda hiçbir kanalı kapatmayacağız. Artı şöyle Kahramanmaraş'la alakalı insanların daha konforlu yaşaması ve sosyal belediyecilik anlamında dediğim gibi vatandaşın kendinde belediyesinin yanında hissedebileceği. Bu belediye bizi yalnız bırakmaz. Bu belediye bizi sorunumuzda gelir, bizi bulur. Bu belediye bizim bir sorunumuz olduğunda mutlaka ilgilenir diyebileceği bir hafızayı mutlaka ortaya çıkartacağız. Ben belediyecilikte şöyle düşünüyorum açıkçası. Benim yerim oradaki makam odam değil. Yani sonuçta makam odam benim Kahramanmaraş'ın her yeri. Vatandaşlarımızla onların derdini dinleyeceğim, sorununu dinleyeceğim. İnşallah her taraf, Kahramanmaraş'ın her tarafı bizim makam odamız olacak adeta.